Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yaz ayının gelmesiyle beraber hafif ve pratik meze tariflerine başlıyoruz. Bugün ilk tarifimiz yoğurtlu soğan mezesi olacak. Son günlerde çok popüler bir meze. Çok da seviyoruz. Buyurun malzemelerle tarifimize geçelim. Yoğurtlu soğan mezesi için kullanacağımız malzemeler: 600 gram süzme yoğurdumuz var. 1 tutam taze nane, 1 tutam dereotu, 5 tane orta boy soğan, yanına kızartmak için 2 tane bu şekilde lavaş ekmeğimiz var. Toz biber, şeker, 2 diş sarımsak, tuz, birkaç tane böyle kurutulmuş biber kullanacağız. Yine kızartıp mezemizin yanına koyacağız. Ve burada zeytinyağımız var. Bütün malzememiz hazır. Çok pratik bir tarif ve de çok lezzetli. Buyurun başlıyoruz. Öncelikle soğanlarımızı soyarak başlıyoruz. Soyduğumuz soğanları dörde böleceğiz. Bu şekilde dörde böldük. Şimdi bunları yaprak yaprak yapacağız. Bu şekilde hepsini ayıracağız ve ardından pişirmeye geçeceğiz. Soğanlarımız hazır. Tencereye gönderebiliriz. Ocağımızı yaktık ve tenceremizi ocağın üzerine aldık. İçerisine yarım çay bardağı zeytinyağı ekleyeceğiz. Zeytinyağımızı ekledik. Gelsin soğanlar. Soğanlarımızı ekliyoruz. Soğanlarımızın hepsini ekledik. Karamelize olana kadar güzelce kavuracağız. Soğanlar kavrulurken biz de diğer taraftan hem yoğurdumuzu ayarlayalım hem de ekmeğimizi kızartalım. Süzme yoğurdumuzun içerisine 2 diş sarımsağımızı rendeleyeceğiz. Yarım tatlı kaşığı tuz ekleyeceğiz. İçerisine şöyle bir tutam dereotunu doğrayacağız. Doğradığımız dereotunu ekliyoruz. Süzme yoğurdumuzun kıvamını açmak için yarım su bardağı su ekliyorum. Süzme yoğurdumuzu güzelce karıştırdık. Şu an kıvamı çok güzel. Yoğurdumuz da hazır. Sırada ekmeğimiz var. Soğanlarımızı orta ateşte karamelize yapmaya devam ediyoruz. Az kaldı. 3-5 dakika daha güzel bir şekilde karıştırırsak çok az bir şey şeker ekleyip devam edeceğiz. 2 tane lavaş ekmeğimizi doğrayacağız ve kızartacağız. Ortasını bu şekilde aldık.
Tekrar bölüyoruz. Üzerine koyduk ve tekrar böldük. Bu şekilde üçgen yaptık. Bunları güzelce kızartacağız. Soğanlar az kaldı. Hazır olacak. Bu aşamada şekerini ekliyoruz. Şöyle tatlı kaşığın ucuyla, çok fazla değil, bir çay kaşığı kadar şekerini ekledim ki biraz daha çabuk karamelize olsun. Tekrar karıştırdık. Kavurmaya devam. Artık ekmeğimizi ve biberimizi kızartıp mezemizi yavaş yavaş hazırlayabiliriz. Şekerini attıktan sonra birkaç dakika daha soğanları karıştırdık. Küçük soğanlar daha çabuk karamelize oldu. Büyükler biraz daha geç oluyor. Şu an kısık ateşte devam ediyoruz. Kapağını kapattım. Birazcık yumuşamasını sağlayacağız. Yağımız ısındı. Ekmekleri kızartmaya başlayabiliriz. Ekmekleri atar atmaz 10 saniye içerisinde kızarmaya başlıyor. Şöyle gördüğünüz gibi cips tarzında oluyor. Çok fazla da yakmayalım. Sürekli çevire çevire kızartıp bir 30 saniye içerisinde almamız gerekiyor. Kızaranları hemen çıkaracağız. Soğanları kontrol edeceğiz. Tahminim hazır gibi. Şöyle bakalım. Evet. Gayet yumuşamış ve güzel duruyor. Hafiften şekerini bırakmış. Şu küçük parçalar daha çok karamelize oluyor dediğim gibi. Şu an bizim için yeterli. Ocağı kapattık. Bir tane kabın içerisine alacağız. Soğumasını bekleyeceğiz. Soğanları buradaki borcama alacağız. Birazcık soğumasını bekleyeceğiz. Soğanlar soğurken tabaklarımızı hazırlayabiliriz. Yoğurdumuzu tabağa alıyoruz. Üzerine güzelce düzelttik. Tabaklarımızın kenarına kızarttığımız ekmekten koyacağız. Bunları bu şekilde alıp çıtır çıtır yiyebiliriz. Ve yanına kızarttığımız biberlerden koyacağız. Bunlar da bayağı acı. Soğanımız birazcık soğudu. İçerisine yarım tatlı kaşığı tuz atıyorum. Bir tatlı kaşığı da dolu dolu toz biber. Son olarak yaprak yaprak taze nane koyacağız. Küçük yapraklarından. Soğanı güzelce karıştırıp yoğurtların üzerine alacağız. Evet, sıra geldi soğana. Soğanı da yoğurdumuzun üzerine koyuyoruz. Çok güzel bir lezzeti var. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim.
Mezemize son olarak zeytinyağı koyacağız. Şöyle bir miktar zeytinyağını gezdirdik. Hazırdır. Efendim, yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Umuyorum ki en favori mezeniz olacak. Sıra geldi tadıma. Bakalım tadı nasıl olmuş. Çok sevdiğimiz bir lezzet. Şöyle. Ekmeği bu şekilde kaşık gibi kullanabilirsiniz. Ama tabii ki soğanını almak biraz zor oluyor. Bir parça da soğandan alacağım. Şöyle soğanını da koyduk. Müsaadenizle. Bismillah. Çok fazla söze gerek yok. Yapıp deneyin bence. Çünkü çok güzel. Sarımsaklı yoğurdun tadı zaten çok güzel. Bir de soğanın o şekerimsi bir tadı var. Birleşince çok şahane olmuş. Ve yanında bir parça kızarmış acı biber. Bu daha lezzetli oluyor. Evet, bugün de sizler için hem pratik hem de çok lezzetli güzel bir meze tarifi verdik. İnşallah sizler de bu güzel tarifi denersiniz. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.